Ey kandan süt yapan, ey dikenden gül yapan, ey zehirden bal yapan, ne olursun bizi de layıkıyla bir mümin yap. Evet, bütün kalpler senin iki parmağının arasındadır. Celal ile cemal. Yeter bu celal tecellisi. Ne olur Resul-i Haşimi'ye bağışla. Evet, biz buna layık olduk. Biz suçumuzu biliyoruz. Bizim en büyük kabahatimiz, nefsinin hayrını ayaklar altına alarak, Taif'te taşlanıp mübarek bacakları kan içinde kalan, Uhud'da haddi zatında veci saadeti parçalanan, ücretsiz, külfetsiz, minnetsiz Allah'ı beyan eden, insan haklarını tanıtan Cenab-ı Muhammed'in getirdiği kitabı asırlardan beri mezarlık kitabı yaptık. Okuyanımız yalnız ölüsüne okur. Hz. Muhammed darıldı. Barıştık ya Rabbi. Barıştık ilahi.